Tarihler 3 Ocağı gösterirken Nietzsche bir sabah şehir merkezine doğru yürüyüşe çıktığı esnada yürümediği için faytoncu tarafından kırbaçlanan bir at görür. Bu at aldığı kırbaç darbeleri yüzünden bitkin düşmüş ve kendisini yere bırakmıştır. Nietzsche orada biriken kalabalığın arasına dalar ve birden atın önüne atlayarak öfkeden köpürmüş faytoncunun acımasız eylemini sonlandırır. Atın gözlerinin içine doğru bakar. Bazı kaynaklar bu esnada Nietzsche'nin "Seni çok iyi anlıyorum" diye mırıldandığını söyler. Ardından Nietzsche bilincini yitirip oracıkta bayılır ve zihni sonsuza kadar sürecek olan bir değişime uğrar. Olaya şahit olan diğerleri Nietzsche'yi evine bırakırlar. Nietzsche bir daha eskisi gibi olamaz. 2 gün boyunca bir divanda hareketsiz ve sessizce dinlenir. Ta ki son sözlerini mırıldanıncaya dek. "Anne, ben aptalım." Ve hayatının kalan son 10 yılını kimseyle tek kelime etmeden yaşar ve sonundaysa hayatını kaybeder. Yani Nietzsche'nin ölümü tıpkı yaşamı gibi gariptir. Yaşamak acı çekmektir. Hayatta kalmak ise bu acıda bir anlam bulmaktır. Nietzsche, belki de anlaşılması en zor filozof. Kendini insana ve insanı anlamaya adamış, yaşamı gibi ölümü de garip olan bir adam. Onu anlamak için öncelikle kısaca Nietzsche'nin hayatından bahsedelim. Nietzsche, 19. yüzyıl Alman filozof, şair ve eleştirmendir. Batı felsefesinde önemli bir etkiye sahip olan Nietzsche, ahlak, din, bilim, dil ve gerçeklik üzerine derinlemesine düşünceler sunmuştur. Nietzsche'nin eserleri dönemin felsefesi ve kültürel akımlarına önemli ölçüde meydan okumuştur ve çağdaş düşünce üzerinde büyük bir etkiye sahip olmuştur. Nietzsche'nin önemli eserleri arasında Böyle Buyurdu Zerdüşt, Kötülüğün Ötesinde ve Ahlakın Soykütüğü yer alır. Nietzsche'nin düşünceleri 20. ve 21. yüzyıl düşünürleri, edebiyatçılar ve sanatçılar üzerinde büyük bir etki bırakmıştır. Nietzsche'nin felsefesi ise kendi dönemi ve kendinden sonraki dönemleri önemli ölçüde etkilemiştir. Ayrıca Nietzsche'nin felsefesi birçok konuyu kapsar. Ancak en önemli 5 temel felsefesi şunlardır. Üstinsan. Nietzsche, insanın aşılması gereken bir varlık olduğunu düşünür. Üstinsan, insanın ötesine geçen ve daha yüksek değerler yaratan ideal bir varlık olarak görülür. Üstinsan kavramı, insanın sürekli kendini aşma ve geliştirme hedefini vurgular. Nietzsche'ye göre üstinsan, insanın gelecekte ulaşabileceği ideal ve yüksek bir varlık türüdür. Üstinsan, insanın kendi içindeki potansiyeli en yüksek düzeye çıkararak insanın kendini aşması ve tüm toplumsal, ahlaki ve dini sınırlamaların ötesine geçmesi olarak düşünülmüştür. Nietzsche, düşüncelerinde ve eylemlerinde özgür, özerk ve hayatı olumlayan bir varlık olduğunu vurgular. Üst insanın toplumun ve insanın kendi ahlaki değerlerini yaratma ve belirleme yeteneğine sahip olduğunu düşünür. Bu nedenle üst insan, varoluşun anlamını ve değerini sorgulayan, sürekli kendini yenileyen ve geliştiren bir varlık olarak nitelendirilir. Üst insan kavramı Nietzsche'nin felsefesinde önemli bir yer tutar. Bu kavram aynı zamanda Nietzsche'nin Tanrı öldü sözüyle de bağlantılıdır. Peki nedir bu Tanrı'nın ölümü? Nietzsche, Tanrı öldü diyerek neyi kastetmek istemiştir? Tanrı öldü ifadesi Nietzsche'nin modern dünyada geleneksel dini ve metafizik inançların çöküşünü temsil eden ünlü bir sözdür. Nietzsche, insanların artık Tanrı'ya güvenmeden yaşayabileceğini ve kendi değerlerini yaratmak zorunda olduğunu savunur. Çünkü Tanrı'nın ölümüyle insanın yeni değerler yaratma ve kendini aşma fırsatına sahip olduğunu düşünür. Gelelim bir sonraki Nietzsche felsefesi, iradeyi güçe. Nietzsche'ye göre tüm canlılar ve hatta tüm varlıklar güç elde etme ve kontrol sağlama isteğiyle yönlendirilir. Bu düşünce insanlar arasındaki ilişkilerin ve toplumların temelini oluşturur. Nietzsche'ye göre insan doğası da tamamen güç istencinin bir şeklidir. Her türlü hareket ve eylem güç istencinin hiyerarşik olarak üstünlük kurma tasarısından ibarettir. Özgür irade ve ahlak eleştirisi. Nietzsche, geleneksel ahlak anlayışını reddeder ve insanların kendi değerlerini yaratmaları gerektiğini savunur. Geleneksel ahlakın insanı zayıflattığını ve bağımlı hale getirdiğini düşünür. Ayrıca insanların gerçek özgürlüklerine kavuşmak için bu ahlaki kısıtlamaların üstesinden gelmeleri gerektiğini savunur. Peki Nietzsche'ye göre kader nedir? Nietzsche'ye göre kader, onun amor fati yani kaderine aşık olarak adlandırdığı düşüncesini temel alır. Nietzsche, yaşamı olduğu gibi kabul etmeyi ve hatta sevmeyi öğrenmemiz gerektiğini savunur. Yaşamın iniş ve çıkışlarını kabul etme ve onlara sarılma fikridir. Bu anlayışa göre insanlar yaşamlarındaki zorluklar ve acılar karşısında direnç göstermeli ve bunları aşarak daha güçlü ve bilge hale gelmelidir. Nietzsche'nin kader anlayışında insanın yaşamının her anını ve her deneyimini yeniden yaşamak isteyecek kadar sevmesi gerektiği vurgulanır. Nietzsche'nin bu düşüncesi onun sonsuz dönüş kavramıyla da bağlantılıdır. Sonsuz dönüş, evrenin ve yaşamın sürekli olarak tekrarlanan döngüler şeklinde var olduğu fikrini ifade eder. Buna göre insanlar her anlarını ve deneyimlerini sonsuz kez yaşamaya hazır olmalı ve buna göre yaşamlarını şekillendirmelidir. Özetle Nietzsche'nin kader anlayışı, yaşamın tüm deneyimlerini olduğu gibi kabul etmeyi, onları sevmeyi ve bu deneyimlerle güçlenmeyi öğütleyen amor fati ve sonsuz dönüş kavramları üzerine kuruludur. Bu anlayış, insanın yaşamındaki zorluklar ve sınırlamalarla başa çıkmak için içsel gücünü ve bilgeliğini kullanması gerektiğini vurgular. Nietzsche'nin felsefesi 20. ve 21. yüzyıl felsefesinde önemli bir etkiye sahip olmuştur.